Efendim iyi akşamlar. Hizmet TV stüdyolarından herkese selamlar, sevgiler. Bu akşam saat 18'de Kentin Sesi programında Avukat Yeliz Ürer Araz konuğumuz olacak. Sayın Araz, AK Parti Ünye İlçe Kadın Kolları Başkanı olarak konuğumuz olarak Hizmet TV stüdyolarında Kentin Sesi programında olacak. Saat 18'de başlayacak yayınımıza tüm dinleyiciler ve izleyiciler davetlidir. Mutlaka bu programı kaçırmayın. Sayın Araz'la hukukçu kadın olmayı tartışacağız. Sayın Araz'la siyasette kadın olmanın avantajı, dezavantajını, zorluklarını, kolaylıklarını tartışacağız, konuşacağız, yorumlayacağız. Mutlaka bu programa tüm dinleyici ve izleyicilerimiz davetlidir efendim. İyi akşamlar.